Merhaba arkadaşlar, ben Beru. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız devam ediyoruz. İkinci sezonun altıncı bölüm, beşinci bölüm tam bilmiyorum, hatırlamıyorum. En son birkaç kişi vardı. Şu an online, online değil. Ben girdim dünyaya ve Deerclops'u kendim keseceğim. O kötü yaşanan olaydan sonra tek başıma kesmeye karar verdim. Sakin, relax şekilde keseriz boss'u. İki, zaten iki günümüz kaldı. Yemek problemimiz pek bir yok. Bu mermerler beni biraz korkutuyor. Bunları benim kesmem lazım. E, o yüzden ben bir beş altı tane şey de yapmalıyım. Kazma da yapmalıyım halihazırda. Şu anda çok yok altınım. Altını çözeceğim şimdilik birazcık daha. Temel kaynak problemimiz var. Samanımız bol ama çubuğumuz yok gibi. Çubuk yok gibi. Hemen bir hızlıca çubuğumuzu toplayalım. Yemeğimiz zaten var. Üzerine burada da bir şeyler var. Çubuğu nereden toplayabiliriz? Buzlar var. Buzları da alalım bu arada. Siz yumurtalarınızı da alıyorsunuz. Yumurtaların bırakma zamanı daha gelmemiş bunların. Ufaktan da buzlar gerekecek bana. Çünkü hani köftede kullanıyorum. Normal sebze olarak bazen geçerli oluyor çoğu zaman diyelim. Üzerinde zırhım var, silahım var. O zaman peki, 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 peki. Arzı zaten buz kasacağız değil mi? Biz bir şu şeylerin yanına bir uğrayalım. Bizim Mektasların yanına uğrayalım. Şapka çıkarmaya çalışalım. Baston yedek malzemesi olsun. Çünkü lazy teleporter yapacağız. Bastondan yapılan o asayı yapacağız. Boss savaşında falan kullanabiliriz. Gibi gibi bir sürü seçeneğimiz var o asayla. Ama o asa daha iyi. Acil bir durumda da uzaklaştırma falan olduğu için o asada sakin, relax şekilde oynarız o asayla. Umarım keyifli bir bölüm olur. E, iki boss kesmeyi düşünüyorum şu anda. Bu boss'dan bir tanesi Klaus. Diğeri de bizim bildiğimiz boss olan Deerclops. Ee, onları keseceğim. Ee, Deerclops'u şeyde sokacağım. Örümceklerin yanına sokacağım Deerclops'u. Ee, ben taşım aldım mı üstümde? Üstümde varmış, tamam. Bir an için bir taşım görmedim. Tertemiz. Canım ben seni kessem başkası gelir mi? Artık gelir. Sizler de gelmez ama. Gelin bakayım siz. Birazcık malzeme alalım sizden. Soydaşlarımı öldürüyorum. Evet ama yapacak bir şey yok. Hepsi düşünebilen tek bir örümcek için. Güzel. Bana biraz da bundan lazım bu arada. Healing Cell lazım çünkü. Boss'u tek başıma keseceğim gibi gözüküyor ve hasarım çok aman aman değil. Böyle tatlı tatlı keselim örümcekleri. Zaten Deerclops örümcekleri sokmamın en büyük nedenden birisi o. Bana kaynak sağlaması. Deerclops çünkü örümcekler Deerclops'a çok fazla zarar veremeyecektir. Biz de ekmeğini yeriz diye düşünüyorum ben. Deerclops'un.
Böyle tatlı tatlı yavaş yavaş. Kayıt atarak kesin kesinlikle bunları hani boş yere hasar almanıza gerçekten gerek yok. Bunlar çok aman aman bir e, şey canlı değil. Önemli bir canlı değil. Sakin, relax şekilde bu şekilde çok rahatlıkla kesebiliyoruz. Ufaktan da bu arada akşam oluyor. Ben son kez şunu ben bir fullleyeyim. Çantam yanmasın. <laughs> Yanlışlıkla bıraktım. Hemen şöyle bir fullleyelim. Yani şu an rahatım. altmış artı yüz yirmi insulation'a sahip olduğum için kışın rahatım aslında Webber'la. Bunu da söyleyeyim. Yuvayı patlatsak mı acaba? Yuvayı patlatsak iyi olur. İçinden çok fazla sarı çıkarsa çok fazla uğraştırır beni. Onu da istemiyorum. Çünkü altı hasar yiyeceğim. altıdan sonra üç hasar daha yiyeceğim. Toplam dokuz hasar yiyeceğim. Yani yirmi vursalar yirmi vuruyordu. yüzde seksen ne yapar? beş. Yani dokuz hasar kırk beş canım gider kafadan. kırk beş can da böyle az uz bir can değil. Şöyle sakin sakin. Şunu alayım. Sizi keseceğim sizi. Siz bekleyin. Sizi keseceğim sizi. Rahat olun. Gelen var mı acaba? Gel abi sen de. Gel gel gel. Sabahına da e, tasların yanına gider. Bir bakarız. Ufaktan böyle temizlemeye başlayacağım etrafı. Hasar almayacağım için embete geçtim. Bir tane et yedirelim bu arada bizim Shield of Terror'e. Ondan hasar almak istemiyorum. Bir tık geri çıktım. Kite mantığı çok basit örümceklerin. Bu arada bundan sonra hani Don't Starve ile ilgili ufak ufak short videolar atacağım. Kesinlikle bu short videoları izleyerek hani sizin işinize yarayacak çok fazla şeyi öğrenebileceksiniz. Onu da söyleyeyim. Biraz daha istiyorum. Çünkü şu an pek bir şey elde edemem. Bana biraz daha getirin bakayım kendinizden. yedi tane oldu. Var mı yok mu başka bir şey ya? Ulan bu kadar mıydı? Bu da kaç tane yuva var burada? Şurada biraz varmış. Onları da alalım. Yuvanın dibinde kesmeyen örümcekleri, sarı örümcekler canınızı sıkar. Siyah örümceklerde de aynı şeyi elde ediyorsunuz. Sarılardan bir fark olmuyor. O, bu kötü oldu. Bir tane dodge. Vur. Bir tane vur. Bir tane vur. Kaçtık güzel. Onu yedik. O kötü oldu.
Sakin, relax. Şöyle. Bu da gitti. Örümcekler bir tık çoğaldı. Ben biraz daha garanti alacağım işimi. Böyle tık tık. Tık ve tık. Güzel yerdeymiş ama burası. Bayağı örümcek geldi. Canımı boş verin. Canım gerçekten önemli değil zaten. Boss'tan hasar almayacağım. Ki hasar al-, alsam bile ondan önce ben bir canımı fullleyeceğim yatarak. Uyuyabilen bir karakterim. Bir kere Wickerbottom <laughs> aksine. Uyuyacağım tatlı şekilde canımı fullleyeceğim. Yavaştan ben tekrardan bir bu termal stone'umu fulllemek istiyorum. Ne kadar kırmızı olursa olsun. Arada bir fulllemek önemlidir. Şunu bırakalım. Termal stone'u ilk önce ağacın dibine, daha sonra ağacı da yakalım. Işığımızı da elimize alalım. Boşa yanmasın. sekiz tane oldu. Bu yaklaşık olarak yüz altmış can demek. Şimdi Klaus'u mecburen kayıtlamak zorundayım. Benim için de biraz garip bir olay olacaktır. Çünkü ben de çok aman aman bir şey kesen değilim. Klaus çok kayıtlatabilen bir şey değilim. Ben gene de zırhımı falan ayarlayacağım. Her şeye rağmen. Yani bayağı bir zırh falan ayarlayacağım. Garanti alalım. Her şeyimizi, zırhlarımız zaten kaçmıyor. Diğer bosslarda da kullanabiliriz bunları. Biraz daha benim hızlı oynamam gerekecek. Tabii. Sabah da oldu. Ufak alalım. Hemen kafalığı takalım. Kafalık önemli çünkü direkt saldıracaklardır. Güzel. Bunu yapma nedenim çünkü biraz yani dibinde tekrar vursaydım o köpeğe tekrar donacaktım. Bana bu fazladan iki hit atacaktı. Bir hit atmayacaktı. Bu şekilde sadece bana bir hit atmış oldu. Make task. Ne düşürdüm? Bunları mı düşürdün cidden? yüz hasar var. Şunu da yiyelim bu arada. Tekrardan korumaya geçelim. Daha sonra geçelim. Şimdi bir de bir de bir de bir de biraz daha olması lazım. Evet, aşağıdaymış. Yanlış yere gidiyorum. üç tane daha var. Şapka düşürmeyi gerçekten istiyorum. Bakalım şapka düşecek mi? Kaçabilir ama dibinden yakaladım diyecektim. Son vuruşluk canı kaldı. Çok dibine girerseniz eğer şanslıysanız kaçmıyor ve bu arada ben geyikleri buldum. Ve şapkayı da çıkardık. Çok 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 iyi oldu. E, yemeklik bir şeyler yiyebilirim. Şuradaki kazmaya bir bakacağım. Canı ne kadar acaba? dört. Güzel.
Üstünde biraz boş malzeme var. Ee, onları benim yok etmem gerekecek. Önce şunu ben bir atayım. Bunun yerine kendim bir tane yedek bir tane meşale yapayım. Çubuğu bırakabilirim. Mavi gemler önemli. Etleri de alabilirim. Dişler kalsın. Dişlerden dolayı bir sıkıntı yok. Geyikleri, geyikleri bu arada şey yapacağım. Alacağım. Boynuzların hepsini. Güzel. Şapkamızı da elde ettik. Bu şapkayı gerçekten seviyorum. Bir daha vurması neden oldu. Bak. Sonra iyi yakaladık. Dediğim olay bu. Neredeyse öldürüyorduk. Cidden sen öyle mi koşacaksın? Kask. Kötü oldu. Kaçırdık. Bayağı bizi uğraştıracak mı? Hadi oğlum artık evine dön. İşte bu. Bir adet daha şapka düşürdük. Kedi kuyruğunu şimdilik bırakabilirim. Bunu alacağım. Üzerine neyi bırakabilirim? Bunları harcayacağım. Diğer Mektas'ta. Bu da sanırım ortalarda bir yerlerdeydi. Biraz daha gem var. Şu gemi de alayım ben. Gemler önemli. Diğerleri dişleri daha sonra alırız zaten. Dişler bir yere kaçmıyor. Gemler yenilebilir. Bir şey olabilir başlarına. Gemleri alırız. Kullanırız. Şimdi benim bir tane daha bildiğim vardı. Ha, şuradaydı doğru. Şu tarafta olan. üç adet direkt bende zaten şey var. Direkt kafadan alacağım. Terörün canı biraz azaldı. Dikkat etmem lazım ona. Bu arada bunu yapmışken iyi oldu. Kalkana yedireceğim. Kalkana yedireceğim. Bunu da alacağım. Bitti. Buna gittim. Buna gittim. Buna gittim. Buna gittim. Hepsine gittim değil mi? Evet. İki tane daha bu arada yapabiliyoruz ve iki tane şapkam oldu. Çok iyi. Bu şapkanın insulation'ı kedi şapkasına iki kat daha fazla. Akıl sağlığı da aynı zamanda iki kat daha fazla. Bayağı iyi yani. Ama kedi şapkasının tipini de seviyorum ben. Tercih meselesi denilebilir. Termaston kullanıyorsanız tavşan pufuyla bile idare edebiliyorsunuz kışın. Şununla. Rabbit Ear Muffs. E, bu arada nerede görmüştüm ben bunları? Buradaydı değil mi?
Vallahi şaka gibi yani bulamadım. Bu ikinci turum. Burada falan mı konaklıyorlar? Ne yapıyorlar? Dışta mı? Map'in zaten biyomun dışında gördüm. Ya bu gariptir ki samanlık biyomunda dolanıyorlardı. Akşam olmadan benim eve gidip tekrardan çıkmam lazım. Bu arada bunu yapacağım şimdi, eve gideceğim. Bak, misyonu bir abort edelim. Üstümüzü boşaltmam lazım. Çok fazla et ve ipek gibi malzeme alacağım. Çok fazla gland alacağım. Glandları kullanacağız vesaire. Hemen eve gidelim. Üstümüzü boşaltalım. Daha sonra düşünürüz zaten. Daha kışın beş günü var. Belki Klaus'u tek de kesmem. Evet, ufaktan boss'un gelmesi gerekiyor. otuzuncu günün akşamındayız. Örümceklere doğru kaçacağım. Biraz örümcek kestirmek istiyorum. Aynı şekilde boss'u da keseceğim. Kolay şekilde. Örümcekler biraz da olsa canını alır. Ben de hem boss'un drop'unu hem örümceklerin drop'unu elde etmiş olurum. Ateşi biraz ortaya yaktım çünkü bu kamp ateşinin ateşi büyürse eğer ağaçları yakabilir. Bu da tüm örümcek yuvalarının yanmasına, ormanın yanmasına, bazen de düşen dropların yanmasına neden olabiliyor. Etraftaki ufak ağaçları temizliyorum. Ateşi biraz büyütmem lazım. Çünkü boss'un et-, o ateşin etrafında boss'u keseceğim. Bekleyelim boss'u gelsin. Şu ağacı da devireyim. Evet, boss'umuz gözüktü. Üst tarafta çıktı. Bu tarafa doğru çekmem gerekiyor onu. Ki zaten çoktan örümceklere sataşmaya başlamış. Siyah örümcekler tek yiyecektir. Sarılar tek yemiyor, en azından az da olsa vurabiliyor. Ama s-, siyahlar tek yiyecektir. Ufaktan belki yerdeki etleri de yiyebilirler örümcekler. Et konusunda pek bir düşünmüyorum geleceğini, açık konuşmak gerekirse. Yuva patlatacağım. Şanslıysam eğer kraliçe çıkar ve kraliçeyle de bayağı uğraşır. Yuvanın patlamasını bekliyorum. Daha sonra bu içerideki iki yuvaya sokacağım bunu. Ve son vuruşu vuracak ve yuva patladı. Hemen çekelim bu tarafa doğru. Ne de olsa örümcek ağında hızlıyız ve çok hızlı hareket edebiliyoruz.
Boss başta bir gelmek istemiyor falan böyle ağa girdiği için yapay zekasını eklemişler bunu. Bunu fark ettim oynadıkça. Ateşi biraz daha harladım. Ve boss'un artık kendi halinde takılmasını istiyorum. Yuvalardan sarı örümcekler çıkmadı. Bu biraz üzücü oldu. Gerçekten sarı örümcek bekliyordum dört beş tane. Ya da muhtemelen çıktı da tek attı, ikisinden birisi. Ufak ufak vurmaya başladım. Akıl sağlığım e, Webber olduğum için çok düşük miktarda. Yani yüz akıl sağlığına sahibim. on beşin altındaysa kafayı yiyorum. O yüzden bu tip e, aurası kötü olan bosslara karşı savaşta da Webber çok zorlanıyor. Çünkü akıl sağlığı çok hızlı düşüyor diğer karakterlere kıyasla. Ateşimi söndürmeye gelen bir el var. Ona da ufak bir dodge atalım öyle. Devam edeceğim bir tık. Akıl sağlığımı belli bir düzeye kadar düşüreceğim. Daha sonra tabii ki de yuva dönmeye devam edeceğim. Yuvaları döndüreceğim, tüm yuvaları. Bayağı bir güzel drop düşmüş bu arada. Bunların alınmaması da ya da örümcek tarafından yenmemesi gayet tatlı olmuş. Etimiz metimiz zaten boldu. Üzerinde bunlar da geldi. Çok tatlı oldu. Şunları alalım. Ağaçlar önemlidir. Kamp ateşi falan atarız. Bir yandan da örümceklerin çıkmasını bekliyorum. Örümceklerle biraz uğraşsın boss çünkü. Hani sarı çıkmasını bekliyordum. Siyah çıkıyor. Ne tek yiyor zaten hani siyahlardan. Pek bir amacı ya da şeyi yok. Bu şekilde uğraşacağım boss'la uzun bir süre. Çok bir canı kalmadı ama akıl sağlığım bakın gittikçe düştü. Her, her vurduğumda iki akıl sağlığım gidiyor neredeyse kafadan. Bu da biraz sıkıntı. Kafayı yemek üzereyim. Zaten yedim. Yakında gölge yaratıkları çıkar ve bir tane sarı çıktı. Uzun süre sonra. Bu arada bu boss değil de alan vurmayan bosslara örümceklerle gireceğim. Aklımda o zaten benim istediğim bir şey de çünkü örümcekler güçlü. Sonraki bölümlerde muhtemelen görürüz birlikte. Sadece bu alan vuran bosslar hani e, çok fazla ender örümcek isteyecek. Çünkü işte hani çok fazla alan hasarı vuruyor ve tek atıyorlar. Hani bu tip durumlar çok fazla engelliyor Webber'ın bu sürüsünü. Ya sağlam bir sürü yapacaksınız. Bu da zaten sağlam bir sürü içinde sağlam bir stabil şekilde bir dünyanız olması gerekiyor aslında bakıldığı zaman. Uzun süreli bir dünya oynuyoruz. Ve hani misafir olarak da gelebiliyorsunuz bildiğiniz bu dünyaya. Hani ben her zaman en, en kötüye hazırlanmak zorundayım burada. Hani maksimum yiyecek, işte maksimum şey, e, farmlar, maksimum her şey. Hani çok rahatlıkla altı yedi kişi kaldırabilecek bir dünya yaratmam lazım ki biz rahat rahat hani keyfimize göre takılalım. Bakın dediğim olayı tekrar yaptı. Yapay zekasından dolayı dolanıyor. Direkt birebir de gelmiyor yuvadan. Örümcek ağına takılmıyor. Daha sonra takılmak zorunda kaldığı zaman o raddeye kadar bekliyor. Ondan sonra geliyor boss. Ufak ufak da ağaç maç şey yapalım.
Akıl sağlam düşük, yapacak bir şey yok. Ama termosunu falan iyi. Aman aman bir sıkıntım yok. Hala kırmızı termostonum. Ateşin basındayım zaten sürekli olarak. Ateşimi yıkma. Güzel. Yıkmadı ateşimi. Yuvaya vurduracağım. Sarı örümcek çıktığını gördüm. Yuvaya vurdu. Sarı örümceğe tek mi attı, dondurdu mu? <laughs> Ne yaptı? Sanırım tek attı, dondurmuş. Tamam. Dropları toplayabilirim. Zaten zamanı oynuyorum. Akıl sağlığımı çok toplayamıyorum. Şapka her ne kadar çok iyi olsa da boss'un aurası çok da rezalet bir şey. Dolunay oluyormuş. Bu arada akşam ışık kaynağı konusunda problemim yok demektir ki. Bir şey kalmadı ama şu an boss'un agrosunu bende kalmasını istiyorum. E, bataklığa doğru çekeceğim. Ufak bataklıkta belki bir şeyler olabilir. Bir iki tane tentacle olsa gene kar. Mesela geçen sevdeki Deerclops'un ağzı yüzü bir değişikti. Bu normal Deerclops. Deer'inki hani üzgün gibiydi. Sad Moments gibi bir şeydi. <laughs> Hani bunu fark ettim. E, neden böyle olduğunu bilmiyorum. Tentacle'a takmaya çalışıyorum. Şu an ayağımın, ayağının dibinde. Onun ayağının dibinde vardı. E, vurdum. Tentacle vuramıyor ama. Boss'un alan hasarı galip çıkıyor Tentacle'dan. Ve dondurdu Tentacle'ı. Fuck. Örümcek yuvası var. Belki örümceklere doğru çekersem bir şeyler olabilir. Ve ben burada bir darbe yiyorum. Akıl sağlığı. Mokoko, can. Mokoko. Kötü bir durumdayız ama ben kendime güveniyorum. Her şeye rağmen canım seksen dokuz. Bu Tentacle'la bir tek yesin. İyi, az da olsa vurdu. Güzel. Hani bu şekilde çiğ çiğ oynatacağım zaten. Yemeğim var. Hani ateş konusunda bir problem yok. Yuva. Aa bak. Çok güzel bir ikili yuva buldum. Buraya da sokacağım tekrardan. Etraftaki her şeyi kullanıyorum bu konuda. Siz de aynı şekilde yapın. Def edebilirsem gölge yaratıklarından bir tanesini def etmek istiyorum. Hala tombul. Ee, tam olarak terörler yok. Buraya doğru gel aslan. Gel şu yuvaya gir ve patla hadi. Hadi. Yuvayı böyle agrosuna tuttum. Tamam. Artık boss buradan çıkamaz tahmin ediyorum ki. Her ne kadar çok fazlasını öldürse de benim amacım bunu yapmaktı. Gördüğünüz üzere böyle birkaç saniyede altı yüz yedi yüz canını aldılar. Örümcekler. Ben de daha sonra gideceğim. Akıl sağlığım toplandı bu arada. Bir tık daha vurabilirim. Hatta muhtemelen öldürecek kadar vurabilirim. Bir tane daha sarı çıktı. Sarı zıplarsa biraz daha vurur. Ama zıplamıyorlar anlamadığım kadar. Ulan ben de zıplıyorsunuz. Boss geliyor. Onu da zıplamıyorsunuz. Güzel bir altmış hasar daha geldi.
Yani tabii ki de şimdi biz bunu hazırlık yaparak çok daha iyi şekilde kesebilirdik. Ama hani gerek var mı? Yok. Bakın böyle olduğu zaman çok daha fazla kaynak aldık. Yani ufaktan ben de savaşa girdim. Akıl sağlığımı topladım şapka sayesinde. Ve cici. Hemen şu gözü alacağım. Göz önemli. Örümcekler yemesin. Diğer etleri boş verin. Göz çok önemli çünkü ilkbaharda şapka yapacağız. Evet, e, bu bölüm bu kadar diyelim çünkü kısa bir bölüm oldu ve tek başıma oynadım bunu. Umarım sevmişsinizdir. Beni desteklemek için abone olup videoyu beğenerek, Discord sunucuma gelerek destekleyebilirsiniz. İsterseniz tabii ki de. Bu bölüm bu kadar da kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beru kaçar.